Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere kaldırma kuvvetini anlatacağım. Şimdi kaldırma kuvveti dediğimiz kuvvet aslında sıvıların basıncına ve daha açık konuşmak gerekirse sıvıların basınç kuvvetine dayanıyor. Bunu şu şekilde açıklayacağım. Bir cismi bir sıvının içine attığımızda bunun her yüzeyine bir sıvı basınç kuvveti etki edecek. Ve sıvı basınç kuvvetini biz yüzeye etki eden ortalama basınçla yüzey alanını çarparak buluyorduk. Bunu da açacak olursak H D G çarpı S ile sıvı basınç kuvvetini hesapladığımızı söylemiştik. Bu noktada yan yüzeylerin ortalama derinlikleri ve yüzey alanları birbirine eşit olduğu için yan yüzeylere etki eden sıvı basınç kuvvetleri birbirlerini dengeliyor. Ancak alt ve üst yüzeye etki eden sıvı basınç kuvvetleri arasında bir fark var. Çünkü alt yüzey arkadaşlar üst yüzeye göre daha derinde. O yüzden F ikinin daha büyük olduğunu söylüyoruz. Bunların değerlerini hesaplayıp farkını bulacağız. Bunun için de öncelikle arkadaşlar alt yüzeyin H iki derinlikte, üst yüzeyin de H bir derinlikte olduğunu söyleyelim. F iki basınç kuvvetinin değeri arkadaşlar H iki çarpı D çarpı G çarpı yüzey alanı yani S. Aynı mantıkla F birin büyüklüğü de H bir çarpı D çarpı G çarpı S olarak karşımıza çıkacak. Bunun arasındaki farka bakacağız şimdi. Yani F ikiden F biri çıkaracağız. F ikinin değerini biz H iki D G S olduğunu söylemiştik. F birde H bir D G S idi. Burada gördüğünüz gibi D G S kısımları aynı. Yani bu ifadeyi istersem D G S parantezine alabilirim. Bu durumda ifade şekildeki hali alır ve karşıma H iki eksi H bir gibi bir ifade çıkar. H iki, H bir. Arkadaşlar H ikiden H biri çıkarırsak burada bulacağımız şey cismin yüksekliği olur. Yani H iki eksi H bir H'a eşit olur. Bunu da getirip burada yerine yazarsak ifademiz şu hale alır. Yani H çarpı D sıvı çarpı G çarpı S olur. H çarpı S kısmı benim için önemli. Çünkü S taban alanı, H yükseklik. Taban alanı çarpı yükseklik bize cismin hacmini verir. Ve cismin tamamı da suyun içinde olduğu için H çarpı S'in biz batan hacim olduğunu söyleriz. Yani bu fark arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı G olur. Bu noktada söyleyeceğimiz şey de şu. Sıvıların basınç kuvvetleri sayesinde bu cisme bu fark kadar yukarı doğru bir kuvvet uygulanır. İşte bu kuvvete arkadaşlar biz sıvıların kaldırma kuvveti diyoruz. Onu da F kaldırma olarak gösteriyoruz. Yani kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Eğer kaldırma kuvveti cismin ağırlığını taşıyabilecek büyüklükte ise cisim suyun içinde yüzebilir. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi bununla alakalı bir tane soru çözelim. Sorum şöyle. Eşit hacme sahip K L M cisimleri aynı sıvı dolu kaba atıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre cisimlere etki eden kaldırma kuvvetlerini büyükten küçüğe sıralayınız. Arkadaşlar bu soru tarzı kolay. Çünkü üç cisminin de hacimlerinin biz eşit olduğunu biliyoruz. Yani K'nın da hacmi V kadar, L'nin de hacmi V kadar, M'nin de hacmi V kadar. Şimdi biz kaldırma kuvvetinin V batan çarpı D sıvı çarpı G ile bulunduğunu biliyoruz. Yani burada kaldırma kuvvetinin oranlayacağımız tek şey cisimlerin sıvı içindeki batan hacimleri. Bu noktada dikkat ettiyseniz L ve M'nin sıvı içinde kalan hacimleri aynı. Yani L'ye ve M'ye etki eden kaldırma kuvvetleri birbirine eşit diyebiliyoruz. Ancak K'nın arkadaşlar bir kısmı sıvı içinde kalmış. Yani burada batan hacim arkadaşlar V'den daha küçük. Bu durumda arkadaşlar K'ya etki eden kaldırma kuvvetinin de bunlardan daha küçük olduğunu söyleyebiliyoruz. Buna benzer başka bir sorum daha var. Ancak burada değişen bir durum var arkadaşlar. Cisimler eşit hacimli değil, bu sefer eşit kütleli. Soru şöyle. Eşit kütleye sahip K L M cisimleri aynı sıvı dolu kaba atıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre cisimleri etki eden kaldırma kuvvetlerini büyükten küçüğe sıralayınız. Soru bu. Şimdi bu noktada bize cisimlerin sadece eşit kütleye sahip olduğu söylenmiş. Yani K'nın ağırlığı G ise L'nin ağırlığı da G, M'nin ağırlığı da G. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Ancak bu noktada biz cisimlerin sıvıda kalan hacimleri hakkında fikir yürütemiyoruz. Soru bununla alakalı bir şey vermemiş. Ancak burada şöyle bir şey yapabiliyoruz. K ve L arkadaşlar sıvı içinde yüzebilmiş. Demek ki K'ya etki eden kaldırma kuvveti K'nın ağırlığını taşıyabiliyor. Aynı şekilde L'ye etki eden kaldırma kuvveti L'nin ağırlığını taşıyor. Ve biz L ile K'nın ağırlıklarının birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Çünkü cisimler eşit kütleliydi. O halde arkadaşlar K'ya ve L'ye etki eden kaldırma kuvvetleri eşit ağırlıklar taşıdığı için birbirlerine eşittir diyebiliyoruz. Ancak M'ye geldiğimizde M'ye etki eden kaldırma kuvveti M'nin ağırlığını taşıyamamış. Bu durumda M'ye etki eden kaldırma kuvveti G'den daha küçüktür. Çünkü G'yi taşıyamamıştır. K ile L G'yi taşıyabilmişti. Yani bunların ağırlıkları G'ye eşitti. O halde arkadaşlar M'ye etki eden kaldırma kuvveti K ile L'den küçüktür. Bu soruyu da bu mantıkla yapıyorsunuz. Bu soru anlaşıldıysa bu noktadan sonra kaldırma kuvveti ile alakalı başka bir özelliğimiz var. Bu cismi sıvının içine attığımızda cisim sıvının içine girdiği hacim kadar sıvının yerini değiştiriyor. Bu kap ağzına kadar doluysa bu sıvıyı taşırıyor veya kap yeterince yüksekse sıvının yükselmesini sağlıyor. Şimdi cismin taşırdığı bu sıvıyla alakalı bazı işlemler yapacağız. Öncelikle şunu tekrar söyleyeceğim. Bu sıvının hacmi arkadaşlar cismin batan hacmine eşit olmak zorunda. Şimdi bu sıvının bir ağırlığını hesaplayalım. Ağırlık arkadaşlar biliyoruz ki M G ve kütlenin de biz madde ve özellikleri kısmında hacim çarpı öz kütleyle bulunduğunu söylemiştik. O halde ağırlık arkadaşlar V çarpı D çarpı G olacak. O halde biz bu sıvının ağırlığını bulmak istiyorsak sıvının hacmini sıvının öz kütlesiyle çarpıyoruz ve bir de yer çekimi ivmesiyle çarptığımızda bu sıvının ağırlığını bulmuş oluyoruz. Bu noktada arkadaşlar biz sıvı hacminin cismin batan hacmine eşit olduğunu söylememiş miydik? Söylemiştik. Bunu getirip burada yerine yazdığımızda bu sıvının ağırlığı arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı G oluyor. Arkadaşlar V batan D sıvı G.
E bu kaldırma kuvveti. O halde bu noktada şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Cisimlerin taşırdıkları sıvıların ağırlığı her durumda cisme etki eden kaldırma kuvvetine eşittir. Özellik anlaşıldıysa arkadaşlar buna dayanan bir sorun var. Havadaki ağırlığı üç yüz Newton olan bir cisim su içinde tartıldığında iki yüz kırk Newton gelmektedir. Buna göre cismin hacmi kaç santimetre küptür? Ve suyun öz kütlesinin bir olduğunu bize söylemiş. Şimdi arkadaşlar elimizde bir cismimiz var ve bunu dinamometreye taktığımızda dinamometre üç yüz Newton'u gösteriyor. Yani cismin ağırlığı üç yüz Newton'muş. Ancak bunu suyun içine koyduğumuzda bu durumda arkadaşlar cismin ağırlığını dinamometre iki yüz kırk Newton ölçmüş. O halde bu noktadan şunu söyleyebiliriz. Cismin ağırlığı üç yüz Newton'du. Bu şekilde tarttığımızda iki yüz kırk geldiğine göre demek ki cisme yukarı doğru altmış Newton'luk bir kuvvet etki etti. Ki bu kuvvetin biz kaldırma kuvveti olduğunu biliyoruz. Yani cismi etkeden kaldırma kuvveti altmış Newton. Peki bu noktada biz cismin hacmini nasıl çıkaracağız? Şöyle arkadaşlar, kaldırma kuvveti her durumda cismin taşırdığı sıvının ağırlığına eşitti. Buradan yola çıkarak cismin hacmini hesaplayabiliriz. Şöyle ki taşırdığı sıvı arkadaşlar su. Yani cisim altmış Newton ağırlığında su taşırmış. O halde suyun ağırlığını açarsak bu noktada cismin batan hacmini, yani cismin toplam hacmini hesaplayabiliyoruz. Açalım o halde hemen. Suyun ağırlığı suyun hacmi çarpı suyun öz kütlesi çarpı G ile bulunuyor. Bu ifadenin biz altmış Newton verdiğini biliyoruz. Suyun öz kütlesi arkadaşlar bir ve yer çekimi ivmesinde on olduğunu biliyoruz. O halde arkadaşlar işlemi tamamladığımızda suyun hacmi bu ifadeden altı santimetre küp çıkıyor. Cismin tamamı suyun içinde, yani V batan ve cismin hacmi altı santimetre küp olarak karşımıza çıkıyor. Soru anlaşıldıysa arkadaşlar bu noktadan sonra cismi taşırma kabına bıraktığımızda nasıl durumlarla karşılaşıyoruz onları anlatacağız. üç farklı durumumuz var. İlk durumumuz arkadaşlar cisim taşırma kabına atıldığında suda yüzebilir. Veya cisim suyun içinde askıda kalabilir. Bunu ayrıca anlatacağım. Veya kaldırma kuvveti cismi taşımaya yetmez. O durumda da cisim batabilir. İlk olarak anlatacağımız durum cismin yüzmesi. Öncelikle şu şekilde bir taşırma kabı alacağım. Cismi bu sıvının içine bıraktığımızda bir kısmı sıvının içinde bir kısmı da sıvının dışında kalırsa biz bu cismin yüzdüğünü söylüyoruz. Ve elimizdeki kap bir taşırma kabı olduğu için cisim battığı hacim kadar sıvıyı dışarı şu şekilde taşırıyor. Bu noktada cismin yüzebilmesi için bir tane şartım var. O da şu: cismin ağırlığı arkadaşlar sıvının cisme uyguladığı kaldırma kuvveti tarafından taşınması gerekiyor. Yani kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olmalı. Dediğimiz gibi tek şartımız bu. Bu noktada bu ifadeleri açarsak karşımıza başka şeyler de çıkacak. Başlayalım o yüzden. Kaldırma kuvvetinin V batan çarpı D sıvı çarpı G ile bulunduğunu söylemiştik. Cismin ağırlığı da arkadaşlar M cisim çarpı G. Şimdi bu noktada cismin kütlesinin biz cismin hacmi ile öz kütlesi çarpılarak bulunduğunu biliyoruz. Eşitliğe baktığımızda cismin batan hacmi cismin hacminin bir kısmı.
Yani cismin hacminin biz batan hacimden daha büyük olduğunu biliyoruz. Eğer eşitlikte cismin hacmi batan hacimden daha büyükse eşitliğin sağlanabilmesi için sıvının öz kütlesinin cismin öz kütlesinden büyük olması gerekiyor. Yani kaldırma kuvvetlerin cisimlerin ağırlığını taşıyabilmesi için şartımız cisimlerin öz kütlelerinin sıvıların öz kütlelerinden küçük olması. Eğer bu şart sağlanıyorsa arkadaşlar cismin hacmi, yapıldığı madde, yapılış şekli nasıl olursa olsun cismi suda yüzdürebiliyorsunuz. Örnek olarak metal maddeler suyun içinde batar. Ancak tamamı metalden yapılmış olan gemiler öz kütleleri deniz suyundan daha küçük olduğu için deniz suyu içinde yüzebiliyorlar. Çünkü gemiler arkadaşlar bu şartı sağlıyor. O halde cisimlerin suda yüzebilmesi için gerekli şartlarımız bunlar. Bu noktada cismin dışarı bir miktarda sıvı taşırdığını söylemiştik. Taşan bu sıvının ağırlığını hesaplamaya çalıştığımızda karşımıza bambaşka bir bilgi çıkacak. O yüzden hesaplamayı yapalım hemen. G taşanın biz V taşan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu söylemiştik. Taşan hacim cismin batan hacmine eşitti ve biz buradan taşan sıvının ağırlığını V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu söyledik. Bunun da zaten kaldırma kuvvetine eşit olduğunu daha önce söylemiştik. Ancak dikkat ederseniz arkadaşlar cismin yüzmesi durumunda cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Buradan yola çıkarak da şöyle bir eşitlik çıkarıyoruz. Kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına, taşan sıvının ağırlığı da cismin ağırlığına eşit oluyor. Cismin yüzmesi durumunda böyle bir eşitliğimiz var. Bu noktada bir şey söylemem gerekiyor. Biz kabın içine bir cisim bıraktık ve dışarı bir miktar sıvı taştı. Kabın içindeki ağırlık cismin ağırlığı kadar artıyor, taşan sıvı kadar azalıyor. Ve buradaki artma ile azalma miktarları birbirine eşit. O halde arkadaşlar bu kapta bir ağırlaşma olmuyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bununla alakalı bir videom var. Bunu izleyip konuya devam edelim. Videoda arkadaşlar bir terazimiz var. Terazinin bir kefesinde ağırlıklar, bir kefesinde de taşırma kabı var. Bunları birbirini dengelediğinde görüyorsunuz. Kabın içine bir cisim bıraktığımızda cisim arkadaşlar gördüğünüz gibi sıvı içinde yüzüyor. Ve batan hacmi kadar sıvıyı da kefenin dışına doğru şekildeki gibi akıtıyor. Ve bu noktada cisim taşıracağı bütün sıvıyı taşırdığında kefeler arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar dengeye ulaşıyor. Yani son durumda bu kabın ağırlığı gene ilk durumdaki ağırlığına eşit oluyor. Yani kapta bir ağırlaşma gerçekleşmiyor. Anlaşıldıysa bununla alakalı bir tane sorum olacak. on santimetre küp hacminde ve bir gram bölü santimetre küp öz kütleli cisim, öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan sıvı içine şekildeki gibi bırakılıyor. Buna göre cismin batan hacmi kaç santimetre küptür? Kaptaki ağırlaşmayı bulunuz. Benden istenen şeyler bunlar. Şimdi gördüğünüz gibi cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük. Bu durumda arkadaşlar cisim sıvı içinde yüzecek. Yani cismin bir kısmı sıvının içinde kalacak. O kısma biz batan hacim diyeceğiz. Bir kısmı da sıvının dışında kalacak. Yüzeceği için arkadaşlar cismin ağırlığı kaldırma kuvveti tarafından dengelenmiş olacak. Yani cismin ağırlığının kaldırma kuvvetine eşit olduğunu söyleyeceğiz.
Şimdi cismin ağırlığı V cisim çarpı D cisim çarpı G ile bulunuyor. Kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvı çarpı G. Cismin hacmi arkadaşlar on santimetre küpmüş. Bu bize verilmiş. Cismin öz kütlesi birmiş. Yer çekimi ivmesi her iki tarafta da olduğu için bunları burada sadeleştirebiliriz. Eşitliğin diğer tarafına baktığımızda batan hacim denilmiş. Soru zaten bizden batan hacmi istiyor. Ve batan hacmi arkadaşlar sıvının öz kütlesiyle çarpacağız. O da gördüğünüz gibi iki gram bölü santimetre küp. Buradan işlemi tamamladığımızda cismin batan hacminin beş santimetre küp olduğunu rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Yani A öncülünün cevabı beş santimetre küp. B öncülüne geldiğimizde kaptaki ağırlaşmayı bulunuz diye sormuşlar bize. Yüzme durumunda arkadaşlar ağzına kadar dolu taşırma kabında ağırlaşma olmuyordu. Bunun sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bunu sayısal olarak bir kanıtlamak istiyorum. Hızlıca yapacağım. Kaptaki ağırlaşmayı bulmak için cismin ağırlığından taşan sıvının ağırlığını çıkarmamız gerekir. Cismin ağırlığı V cisim çarpı D cisim çarpı G. Taşan sıvının ağırlığı da V sıvı çarpı D sıvı çarpı G olacak. Şimdi arkadaşlar cismin hacminin biz on santimetre küp olduğunu biliyoruz. Cismin öz kütlesi bir, yerçekimi ivmesinde on olduğunu söyleyelim. Eksi. Taşan sıvı arkadaşlar cismin batan hacmi kadardı ve biz batan hacmin beş santimetre küp olduğunu söyledik. Yani V sıvı beş. D sıvı ikiymiş. Onu da soru bize vermiş. G de on. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası yüz, burası da yüz. Yani kapta bir ağırlaşma gerçekleşmiyor. O halde arkadaşlar kaptaki ağırlaşmanın sıfır olduğunda bu şekilde kanıtlamış olduk. Anlaşıldıysa arkadaşlar bu sorudan sonra cismin askıda kalmasını anlatacağız. Taşırma kabının içinde cismi bıraktığımızda cismin bütün hacmi sıvının içinde kalacak şekilde ve yere batmadan, yani yere temas etmeden şekildeki gibi dengede kalıyor. Bu duruma biz arkadaşlar askıda kalması durumu diyoruz. Dediğimiz gibi cismin tamamı suyun içinde kaldı. O yüzden kendi hacmi kadar sıvıyı dışarı taşırıyor. Ve cismin bu şekilde kalması için ana şartımız arkadaşlar cismin ağırlığı cismi etkeden kaldırma kuvveti tarafından taşınmalı. Yani gene cismin ağırlığının kaldırma kuvvetine eşit olduğunu söyleyeceğiz. Bu ifadeleri de açacağız. V batan çarpı D sıvı çarpı G ve cisim çarpı D cisim çarpı G. Şimdi cismin tamamı sıvının içinde kaldığı için batan hacimle cismin hacimleri birbirine eşit. Yani bu ikisi birbirini götürüyor. G'ler de birbirini götürüyor. Bu durumda arkadaşlar eşitlikten geriye sıvının öz kütlesi ve cismin öz kütlesinin eşit olması kalıyor. Yani arkadaşlar sıvıyla cismin öz kütleleri birbirine eşitse askıda kalma durumu gerçekleşir diyebiliyoruz. Burada ana şartımız bu. Bu noktada gene dışarı bir miktar sıvı taşırdık. Bu taşan sıvının ağırlığının biz gene V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu biliyoruz. Yani kaldırma kuvvetine eşit ve kaldırma kuvvetinin de cismin ağırlığına eşit olduğunu başlangıçta söylemiştik. Yani askıda kalması durumunda da kaldırma kuvveti, taşan sıvının ağırlığı, cismin ağırlığı birbirine eşit oluyor. O halde arkadaşlar bu kap içinde de ağırlaşma sıfıra eşit oluyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Üçüncü bir durumumuzda cismin batması. Bu da şu şekilde gerçekleşiyor.
Taşırma kabının içine cismi bıraktığımızda cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığını karşılayamıyor. Onu dengeleyemiyor. Bu yüzden cisim hacmi kadar sıvıyı taşırdıktan sonra dibe çöküyor. Yani cismin ağırlığı cisme etki eden kaldırma kuvvetine eşit olmadığı için cismi taşıyabilmek için yüzeyde cisme bir miktar tepki kuvveti uyguluyor. Batma durumunda diğer iki durumdan farklı olarak kap tabanında da bir tepki kuvveti oluşuyor. Bu durumda da biz cismin ağırlığının kaldırma kuvveti ile tepki kuvvetinin toplamlarına eşit olduğunu söylüyoruz. O halde arkadaşlar bu noktada cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktür. Bu iki ifadeyi açtığımızda, yani cisim için bu ifadeyi, kaldırma kuvveti için de bu ifadeyi yazdığımızda biz arkadaşlar cismin bütün hacmiyle battığını biliyoruz. Yani V cisim V batana eşit ve bunlar birbirini götürüyor. Yer çekimi ivmeleri de birbirini götürüyor ve böylece biz cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden büyük olduğunu görüyoruz. Yani cismin öz kütlesi sıvıdan büyükse cisim arkadaşlar dibe batacaktır. Bu noktada bir miktar sıvının gene dışarı taştığını gördük ve taşan sıvının ağırlığının bu şekilde bulunduğunu ve bunun da kaldırma kuvvetine eşit olduğunu biliyoruz. Ancak bu noktada ilk iki duruma göre bir farklılık var. Burada arkadaşlar cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük. O yüzden son durumdaki eşitlikte kaldırma kuvvetiyle taşan sıvının ağırlığı her durumda olduğu gibi birbirine eşit. Ancak cismin ağırlığı bu sefer kaldırma kuvvetinden de taşan sıvının ağırlığından da daha büyük. O halde bu kapta ağırlaşma olur mu diye sorarsak bu kapta ağırlaşma olur. Cismin ağırlığından taşan sıvının ağırlığını çıkarırsak taşırma kabındaki ağırlaşmayı rahatlıkla hesaplayabiliriz. Bu noktada küçük bir şey söylemek istiyorum. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşitti. Yani buradaki ağırlaşma miktarı G cisim eksi F kaldırma kuvveti olacak. Ve ilk ifadede kaldırma kuvvetini karşıya atarsak G cisim eksi F kaldırmayı göreceğiz. Aynı ifade bu durumda arkadaşlar kaptaki ağırlaşma miktarının biz tabandaki tepki kuvvetine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani tabanda ne kadar bir tepki kuvveti oluşuyorsa kapta o kadar ağırlaşıyor. Bu da anlaşıldıysa buradan sonra arkadaşlar sorular çözerek yolumuza devam ediyoruz. İlk sorumuz bir yüzme durumu. Yoğunluğu altı gram bölü santimetre küp olan sıvı içine bırakılan cisim şekildeki gibi yüzüyor. Buna göre cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi yüzme durumu, yani cismin ağırlığı arkadaşlar kaldırma kuvveti tarafından taşınabilmiş. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G, cismin ağırlığı da V cisim çarpı D cisim çarpı G. Eşitlikten ve şekilden bazı şeyler çıkarabiliyoruz. Cismin yüksekliğinin dört santimetre küpü batmış, iki santimetre küpü yukarıda. O halde ben bu cismin hacmine altı V dersem burada arkadaşlar iki V'nin dışarıda dört V'nin de suyun içinde kaldığını göreceğim. Yani cismin hacmi altı V'dir. Batan hacim dört V'dir. Bunları burada yerine yazacağım. Batan hacim dört V demiştik. Sıvının öz kütlesinin altı olduğunu biliyoruz. İşlemde G'ler zaten birbirini götürüyor. Cismin hacmi içinde biz altı V dedik. Bunları yerine yazdığımız zaman geriye bilmediğimiz tek şey cismin öz kütlesi kalıyor. İşlemi tamamladığımızda da Cismin öz kütlesi buradan dört gram bölü santimetre küp çıkar. Bu soru bu kadar. Başka bir sorum da şöyle. üç V hacmindeki K cismi ile beş V hacmindeki L cismi şekildeki gibi yüzüyormuş. Buna göre D K bölü D L oranı kaçtır? Şimdi K için işleme başlayacağız. K'nın iki V'si suyun içinde kalmış, bir V'si dışarıda. Yüzdüğü için K'yı etkeden kaldırma kuvvetinin K'nın ağırlığını taşıdığını görüyorum. Eşitliği açtığım zaman G'ler birbirini götürüyor. Bunu başlangıçta söyleyebiliyorum. K'nın batan hacmi gördüğünüz gibi iki V. Sıvının öz kütlesine D demiştik. Cismin toplam hacminin üç V olduğunu görüyorsunuz. Cismin öz kütlesi de D K. Bunun kaç D olduğunu bilmiyoruz. Soru bizden zaten bunu istiyor. İşlemi tamamladığımızda arkadaşlar V'ler birbirini götürüyor. D K buradan iki D bölü üç olarak karşımıza çıkıyor. K'nın öz kütlesini bulduk. Sırada L'nin öz kütlesi var. L de yüzüyor gördüğünüz gibi. Yani L'yi etkeden kaldırma kuvveti de L'nin ağırlığına eşit. Eşitliği açtığımızda bu ifadeyi göreceğiz. G'ler birbirini götürecek. Şimdi gördüğünüz gibi L cisminin dört V'lik hacmi içeride kalmış, bir V'si de dışarıda. Yani batan hacim dört V ve cismin toplam hacmi de beş V. Bunu başlangıçta bir yazıyoruz. Sıvının öz kütlesinin D olduğunu söylemiştik. Ve bu eşitlikte bilmediğimiz tek şey L'nin öz kütlesi kalıyor. V'ler birbirini götürürse işlemi tamamladığımızda L'nin öz kütlesi buradan dört D bölü beş olarak karşımıza çıkacak. Soru bizden öz kütleleri oranını istemişti. iki D bölü üç K'nın öz kütlesi, dört D bölü beş L'nin öz kütlesi, on bölü on iki çıkar bu oran ve sadeleştirmeyi yaptığımızda cevabımızın beş bölü altı olduğunu görürüz. Ancak bu noktada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. K'nın öz kütlesi iki D bölü üç. iki, üç. L'nin öz kütlesine geldiğimizde de dört D bölü beşi görüyoruz. dört V, beş V. Yani yüzen bir cismin öz kütlesi bizden istendiğinde şunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Batan hacmi bölü toplam hacim çarpı sıvının öz kütlesi. Buradan rahatlıkla arkadaşlar cisimlerin öz kütlesini hesaplayabiliyorsunuz. Anlaşıldıysa başka bir soruyla anlatıma devam ediyoruz. Şekli görüyorsunuz. K cismi birinci şekilde D öz kütleli sıvı içinde gösterildiği gibi yüzerken üzerine L cismi konuluyormuş ve cisimler şekil ikideki gibi dengeleniyorlarmış. Buna göre K ve L cisimlerin ağırlıkları oranı G K bölü G L kaçtır? Şimdi birinci şekilde K cisminin V kadar hacmi D öz kütleli sıvı içinde dengelenmiş. O zaman biz K cisminin ağırlığını V çarpı D çarpı G ile bulabiliyoruz. Bu tamam. İkinci şekilde geldiğimizde arkadaşlar alttaki cisim aslında hala K cismi. Ancak bu sefer K'nın üç V'lik hacminin tamamı sıvı içinde. Yani şu an bu cismi etki eden toplam kaldırma kuvveti üç V D G kadar. Ve şu an bu kaldırma kuvveti K'yı ve L'yi beraber taşıyor. Yani bu üç V D G dediğimiz kısım K'nın ağırlığı ve L'nin ağırlığının toplamlarına eşit. E biz zaten K'nın ağırlığının V D G olduğunu biliyorduk. O halde arkadaşlar buradan L'nin ağırlığını iki V D G olarak buluyoruz. Ve soru bizden K ile L'nin ağırlıkları oranını bulmamızı istiyordu. K'nın ağırlığı dediğimiz gibi V D G, L'nin ağırlığı da arkadaşlar iki V D G olarak bulmuşuz. O halde burada oranımız arkadaşlar bir bölü iki olarak karşımıza çıkıyor. Benim bu soruda anlatmaya çalıştığım mevzu da şu. Cismi etkeden kaldırma kuvveti aslında her zaman sadece cismin ağırlığını taşımıyor. Ekstradan üzerine başka bir cisim konulduğumuzda onun ağırlığını da cismi etki edecek kaldırma kuvvetiyle bulabiliyoruz. Yani özetle burada K cisminin ağırlığı V D G kadarken ekstradan iki V kadar batmış. Cismin bu iki V'lik kısmını etki eden iki V D G'lik kaldırma kuvveti de L cisminin ağırlığı. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Anlaşıldıysa eğer birbirine karışmayan sıvılarda denge durumundan bahsedeceğiz. Yani emisyonlarda. Biz arkadaşlar her durumda tek bir sıvı kullanmıyoruz. Bazen birbiri içinde çözünmeyen farklı sıvılar kullanabiliyoruz ve bu sıvılar öz kütle farkına göre şekildeki hali alıyor. Yani öz kütlesi küçük olan yukarıda kalıyor, büyük olan aşağıda kalıyor. Suyla zeytinyağı örneği gibi. Şimdi bu sıvıların içine ben bir cisim atarsam ve bu cismin öz kütlesi D birden büyük, D ikiden küçük olursa cisim sıvının içinde şekilde görüldüğü gibi dengelenecek. Bir kısmı D iki öz kütleli sıvının içinde, bir kısmı da D bir öz kütleli sıvının içinde kalacak ve cismin ağırlığı arkadaşlar iki sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetiyle dengelenecek. Yani cismin ağırlığı arkadaşlar kaldırma kuvveti bir artı kaldırma kuvveti iki olacak. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken önemli mantık bu. Cismin ağırlığı iki sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetinin toplamı olmak zorunda. Sonrasında arkadaşlar bu ifadeleri açtığımızda cismin ağırlığını bu ifadeyle buluyoruz. Kaldırma kuvveti V bir D bir G, kaldırma kuvveti iki de V iki çarpı D iki çarpı G. Ve söyleyeceğimiz son şey de cismin hacmi V bir ile V ikinin toplamı olacak. Bu ifadeyi daha öteye taşıyamıyoruz. Bizim bu noktada bilmemiz gereken tek şey başlangıçta söylediğimiz ifade. Bununla alakalı hemen bir soru çözelim. K ve L cisimleri yoğunluğu D ve üç D olan ve birbiri içinde çözünemeyen sıvıların içinde bırakıldığında şekildeki gibi askıda kalıyormuş. Buna göre cisimlerin ağırlıkları oranını ve öz kütleleri oranını bulunuz diye sormuşum. Ağırlıklarını öne aldım çünkü ağırlıkları bulmak kolay. K ile başlayalım işe. K'nın V kadar hacmi D sıvısının içinde, üç V kadar hacmi de üç D sıvısının içinde kalmış. Ve K'ya iki ayrı sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti K'nın ağırlığını taşıyabilmiş. Bu kaldırma kuvvetlerini yazarsak üstteki sıvı V çarpı D çarpı G kadar kaldırma kuvveti uyguluyor. Alttaki sıvı da üç V çarpı üç D çarpı G'lik kaldırma kuvveti uyguluyor. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar burası dokuz V D G çıkar. Yani K'nın ağırlığı on V D G'dir diyebiliyoruz. L'ye geldiğimizde L'nin iki V'lik hacmi D sıvısının içinde, iki V'lik hacmi de üç D sıvısının içinde kalmış ve bu sıvıların L'ye uyguladığı kaldırma kuvveti L'nin ağırlığını taşıyabilmiş. Burada üstteki sıvı L cismine iki V çarpı D çarpı G kadar bir kaldırma kuvveti uygularken alttaki sıvı iki V çarpı
üç D çarpı G kadar kaldırma kuvveti uyguluyor. iki V D G, altı V D G. O halde arkadaşlar L'nin ağırlığında buradan sekiz V D G olduğunu görürüz. O yüzden B şıkkımızın cevabının on bölü sekiz yani beş bölü dört olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim öz kütleleri oranına. K için başlayalım. K'nın ağırlığının biz on V D G olduğunu biliyorduk. Ve bu ağırlığı biz V cisim çarpı D cisim çarpı G ile bulacağız. K cisminin hacmi gördüğünüz gibi dört V kadar. Cismin öz kütlesini arıyoruz. Çarpı G. G'ler birbirini götürüyor. V'ler birbirini götürüyor. dördü de karşıya bölme olarak attığımızda K'nın öz kütlesini buradan on D bölü dört yani beş D bölü iki olarak buluyoruz. Aynı işlemi L için de yapacağız. L'nin ağırlığı sekiz V D G kadar ve biz cisimlerin ağırlıklarını bu ifadeyle buluyorduk. L cisminin hacmi de dört V kadar çarpı cismin öz kütlesi yani D L çarpı G. G'ler birbirini götürüyor. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında L'nin öz kütlesi buradan iki D olarak karşımıza çıkıyor. Soruda bizden D K bölü D L oranını istemişti. K'nın öz kütlesi beş D bölü iki, L'nin öz kütlesi de iki D. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar bunların oranı buradan beş bölü dört olarak karşımıza çıkıyor. Aynı çıkmasının sebebi ikisinin hacimlerinin de aynı olması. Hacimler farklı olsaydı bu oranlar farklı olurdu. Yani bütün cisimlerin ağırlıkları ve öz kütleleri oranı aynı değil. Böyle bir yanılgı olmasın. Bu dediklerim anlaşıldı.
Dediklerim anlaşıldıysa eğer bu noktada arkadaşlar kaldırma kuvvetinin anlatım kısmını tamamlamış oluyoruz. Şimdi kaldırma kuvvetinin anlatım kısmı kısa olsa da aslında çok geniş bir soru yelpazesine sahip. O yüzden ikinci bir video daha çekeceğim. O videoda da arkadaşlar farklı soru tiplerini gösterip kaldırma kuvvetinin anlatımını tamamlayacağım. Bu videoyu şimdilik burada noktalıyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İyi çalışmalar.